Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugünkü videom icra katibi ne iş yapar, görevi nedir? En çok gelen sorulardan birileri bunlar. Ben de size biraz bunlardan bahsedeceğim. Ben ne iş yapıyorum, görevim ne, hangi işlerden sorumluyum gibi sorulara cevap vereceğim kendimce. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalıma üye olmayı unutmayın. Instagram'dan da ismim Nurci Nur. Evet, şimdi benim görevim ne? Yani icra dairesinin görevi ne ya da memurları ne iş yapar? Bunları anlatacağım sizlere. Öncelikle diyelim ki bir tane alacaklı var. Alacağını borç vermiyor. Bunun için icra dairesine gelip dosya açtırması gerekiyor. Veya avukatlar genelde avukat portaldan açıyorlar. İcrayı açtılar. Bizler de bunları ödeme emrini borçluya tebliğ ediyoruz. İlk aşama bu. Tebligat hazırlıyoruz. Ödeme emri zarfı hazırlıyoruz. Günde yani ortalama belki 200 tane bile açılıyordur. Daireye göre değişiyor. Şu anda mesela esasımız 15 binlerde. Yani 22 icrada çalışıyorum 15 binlerde. Yani yılın yarısı olmuş 15 bin, bir dairenin 15 bin. Yani yıl sonuna kadar en az 30 bin dosya açılıyor. Yıl bazlı oluyor çünkü. Tebliğ ettik. Diyelim ki örnek 7, yani ilamsız, borcun ispatı olmak zorunda olmayan tebliğ. Tebliğ olduktan sonra borçlu 7 gün içerisinde itiraz edebilir. İtiraz ederse hani dosyayı durduruyoruz. Diyelim ki mahkeme kararlı bir ödeme emri ise, icra emri ise buna itiraz yok zaten. Tebliğ olduktan sonra hani borçlu parayı ödeyebilir. Diyelim ki ödemedi. Alacaklı her şey talep üzerine oluyor. Alacaklı talep eder. Bizler neye talep ettiyse müdür de tabii ki müdürlerin kararı. Alacaklı talep eder, müdür karar verir, bizler de işlemleri yaparız. Diyelim ki tapuya haciz koy dedi. Tapuya sistemden haciz koyarız, arabalara haciz koyarız. Talep ve karar gereği. Bankalara haciz koy dedi. Bankalarla yazışırız, haciz koyarız sistemden. Daha sonra genelde borçlular hani dosyayı kapatmaya gelir. Kapak hesabı olur. O masraf ve faizler de eklenerek dosyayı kapatırız, hacizleri kaldırırız. Sonra sırayla da mesela bazen fiili hacize gidiliyor. Her gün çıkıyor genelde. 2-3 dosya çıkıyor. Sırayla gidiyoruz. Bana da 10-15 günde sıra geliyor. Hacize de gidiyoruz. Hani genelde avukatlarla gidiyoruz tabii ki. Avukat talep ediyor. Gidiyoruz, bakıyoruz mal varsa. Diyelim ki bir iş yerine gittik. İş yerinde ne var? Telefon örnek veriyorum. Telefonları yazıyoruz. Onlara resen işte ikinci el fiyatı belirliyoruz. Tutanağı tutuyoruz. Yani bu şekilde aslında bence zor değil. Yani bana göre icra katibi mi, zabıt katibi mi dersin, icra katibinin işi Bence daha pratik, daha kolay ama çok daha yoğun. Mesela diyelim ki bir mahkemede 1000 dosya vardır yıllık. Bizim 30 bin dosya var. Ama onların işleri daha uzundur. Bizimki daha kısa kısadır. Ama daha çok iş yapıyoruzdur. Yani böyle işte. Maaşımızı soranlar oluyor. Maaşımız da, yani benim şu anki maaşım 4300. Başka aklıma gelenleri söyleyeyim sizlere. Yani sistem bir de genelde hani yazdığımız yazılar, şablonlar hazır oluyor. Diğer dairelerle yazışıyoruz. Diyelim ki adresi, hacize gideceğimiz adres bizim civarda değil. Karşıda bir yerde veya Ankara'da veya Çorum'da, oradaki dairelere talimat yazıyoruz. Hani hacize çıkabilirsiniz diye. Bu sefer onlar hacize çıkıyor veya tersine oluyor. Bize talimat geliyor. Biz hacize çıkıyoruz. Dediğim gibi hacize çok çıkmıyoruz. Yani 2 haftada bir sıra geliyor bana. Tabii ki dairenin yoğunluğuna göre değişiyor. Hani çok memur varsa daha az çıkılır, az memur varsa daha çok çıkılır gibi. Genelde de araba, banka, gayrimenkul hacizleri yapıyoruz. Posta çekine haciz koyuyoruz. Sonra aklıma gelenler. Başka bir şey yok ya. Çoğunluk hani çok hani gelen işler bunlar. En çok da ödeme emri. Bir de maaş hacizi. Diyelim ki borçlu borcunu ödemedi. Dosyası kesinleşti. Sistemden sorgulandı. Maaşın hani SSK'lı çalışıyor. Bu sefer iş yerine yazı yazıyoruz. İşte maaşının 1/4'ünü dosyamıza gönderin diye. Bazen gelip kapatıyorlar. Bazen de maaşından her ay her ay kesiliyor gibi. Bu şekilde yani sistem hani öyle çok zor olduğunu düşünmüyorum. Zaten şablonlar otomatik oluyor. Borçlu, alacaklı ve miktarlara dikkat etmeniz yeterli. Bazen 2 borçlu, 3 borçlu oluyor. Siz sadece o borç, hangi borçlu yönünden talep edildiyse o borçlu yönünden yazmanız gerekiyor gibi. Bazen de en çok bir de mahkemelerle yazışıyoruz. Mahkemeler dosya istiyor. Diyelim ki dosyası varsa zaten yazı şablon hazır oluyor. Gönderiyorsun. Önemli olan burada onların ilgisini, onların mahkeme dosyasının numarasını doğru yazmanız, mahkemeyi doğru yapmanız, hani seçmeniz. Diyelim ki dosya mahkemede yok, başka bir dosyada. Bu sefer de diyorsunuz işte ilgi sayılı yazınızla istenmiş olan dosya şu şu mahkemede olup ilgi sayılı yazınız yerine getirilememiştir diyorsunuz. Öyle şeyler yani. Bazen zor işler geliyor. Çünkü örnek 7 hani durduruluyor, itiraz etti diyelim. Bu sefer alacaklı mahkemeye gidiyor itirazın iptali davasına. Bu sefer yargılama giderleri, harç masrafları gibi şeyler de eklendiği zaman yeniden kalemleri düzenliyorsun gibi. Öyle şeyler, ufak tefek şeyler zor yani. Onun dışında bence zabıt katibe göre icra katibinin görevleri bana da göre daha kolay ama çok daha yoğun. Asla bitmiyor. Günde 300 insan geliyor bir daireye. Düşünün yani kuyruğa giriyorlar. Özellikle Çağlayan Adliyesi öyle. Ama diğer Adliyeler daha az yoğun. Hele memleketteki adliyeler, hatta orada sıkılıyorlarmış, <laughs> öyle duydum. İnşallah öyle değildir. Sohbet ediyorlarmış. Oradan gelenler öyle söylüyor. Bu şekilde sorularınız olursa bana yorumlara yazabilirsiniz. Size her zaman cevap vermeye çalışacağım. İlginiz için teşekkür ederim. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah kazanırsınız. Şu an sonuçları bekliyorsunuz çünkü. İnşallah kazanmanız dileğiyle. Kazanamayanlar da asla pes etmesin. Sonuna kadar devam etsin. Eğer asla pes etmezseniz ve gerçekten çalışırsanız, emek verirseniz olacağına inanıyorum. Teşekkürler.